Asla belli etmeyeceğim bunu.
Zuhal Hanım şöyle bir şey var. Bir de bu baştan sona bu şu ana kadar yediğimiz hiçbir şeyde yediğimiz bir şey yok
Canan Hanım.
Kaç dakika oldu bu arada?
daha doğrusu. Yani olmuş herhangi bir şey görmedim ki ben. Çorbası yani şu anda belki ben
Çorbası da güzeldi ya.
Çorbası güzeldi.
Güzel çorba.
çorba, hayır bazı şeylerin sıcaklığını mesela ana yemeği sıcak
Çorbasını
Hiçbir şey yemedik şimdiye kadar diyor.
ama eti yok.
Zuhal Hanım ben...
Evet siz yiyebildiniz mi arkadaşlar?
Biz de
Söylemiyor
Ya
yiyemedik ama
musunuz?
Özgem sen düşün,
sıcaklıklarında bu arada bir şey yok.
Yok işte.
insanları da gaza getirme bari.
Çorbası da
Bir
Hayır sıcaklıklarına ben
sıcak.
şey yapıyor, kendine destek arıyor Özgem yani.
sorun var demiyorum. Hayır. Hayır kimseye.
Alakası yok. Aynı fikirdeyiz hepimiz.
Aynı anda konuşmayın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen gene bir dehşet ifadesi gördüm. Ne oldu?
Pilavı pilav değil.
Üstündeki cevizleri yine eliyle koydu Canan Hanım.
Neyle koyacağım?
Ay artık yeter.
Kaşıkla.
<laughs> Artık yeter.
Yani kaşıkla.
Yani arkadaşlar bakın her tabağınızı aldığımda gidip elimi yıkıyorum.
Ama bak çok özür diliyorum.
Ha, tamam elini
yıkıyorsa sıkıntı yok.
Ben bilmiyorum onu
yıkamış
Elini
bi- bilmiyordum.
bence.
Yıkadıysa tamam.
yıkıyorsa ben buradan görmüyorum.
Şunları da verelim canım sana, sağ ol.
Pardon.
Hayır elini yıkadıysan okey ama diğer türlü ben istemiyorum.
Her seferinde
Tamam okey.
Yani koyması gereken şey eli zaten.
yıkıyorum ve
Eliyle koyabilir. Bunda problem yok.
Mesela bu üç haftada
Ya Kerim
Problem olan şey
böyle mi oluyor?
Bey anlamıyorsunuz herhalde.
elini
Servis ettiğiniz bir şey pisleri alıyor. Bizim atıklarımızı alıyor hanımefendi.
Ama yıkadığını söyledi.
her seferinde
Yıkıyorsa,
Yıkadığını söyledi.
Atıklarımızı.
yıkıyorsa okey. Ama ben buradan yıkanma lavaboyu göremiyorum ve servis
her seferinde yıkayıp kuru.
Ama eli ıslak da, eli ıslak, eli ıslak.
yapılan yeri görüyorum doğal olarak. Elin ıslaklığını nereden?
Yıkamış gördüm ya.
Anladım.
Alican Bey şeye gelmiş. Temizlik programına.
elini kullanamazsa bunu neyle koyacak? Mesela nasıl koyabilir?
Kaşık.
Kaşıkla koyamaz. Böyle bir şey
Koyar.
Cevizi de
değil.
Hayır ya,
kaşıkla.
Tamam ama
koyulamaz.
Yani cevizi koyamaz kaşıkla.
Mümkünat.
bir şey dikkat ettim bir de
Koyarsın.
Yanlış.
Şimdi torbadan dökse bir sürü
benim servislerim.
Evet.
şey boşalır.
Boşalır.
Zuhal Hanım,
Kaşık da...
Ya bu görsel.
bir şeye dikkat ettim. Sürekli benim servislerimi kendi elime veriyor ve ben kendi önüme koyuyorum.
Aa, eline mi verdi senin?
Bence bu da doğru değil. Evet. Sürekli getirirken e, tabağımı benim önüme koymuyor.
Hiç fark etmedim Özgem Hanım.
Ama yaptığınız bence doğru değil.
Herkesin önüne...
Yani
Demin de böyle
Kusura
<laughs> evet
oldu.
bakmayın Özgem
Biz
evet.
Hanım, bilerek yapmadım.
göremedik onu.
Keşke bak söylemedim. Bu, bu da böyle olmuş ya.
E, benim bildiğim kadarıyla Canan Hanım garson değil herhalde.
Uyarsaydınız onu düzgün ya, yani dikkat etseydim.
Şey, garson musunuz?
Hayır garson demek istemiyorum ki
Ya bakın.
Bu konuda uzman değilsiniz herhalde.
lütfen.
Hani bu konuda uzman.
Hayır bakın.
Herkesinkini...
Evet.
Pardon ya. Zuhal Hanım şey oldum.
Sinirlendin sanki sen.
Yok yani o kadar tuhaf şeylere takılınılıyor ki.
Hayır tuhaf değil bence. Şimdi ben kendimi düşünüyorum. Ben gerçekten önüne kadar koyarım.
Anlamaya çalışıyorum. Şimdi herkesin masanın üstüne önüne bıraktı da senin eline mi verdi?
Belki misafiriz ya. Evet. Evet bakın e, kameralarda göreceksiniz.
Hi, hi.
Getiriyor tabağa tabağa elimde böyle koy.
Hayır benim de elime verdi. Ve ben aynen çok çok aldım,
İyi yapmış, siz hak etmişsiniz.
Hak etmiş mi?
yardımcı oldum.
Evet.
O niye hak ediyor?
O kadar basit bir konu ki bu bence.
Ya hayır basit ama mesela herkese yapıp bana yapmayınca ben şimdi e, belli bir şey sor.
Farkında değilim. Yok kişisel bir şey yapmadım Özgem Hanım.
Sizinkini görmedim.
Sen e, farkında değil misin öyle yaptığını?
E gör o zaman.
Hiç farkında değilim.
Ben de elini yıkadığını görmemiştim.
Biraz sakin.
Anladın?
Bir şey söyleyeceğim bakın.
Anlamadım.
Özgem Hanım size özel bir davranışım asla olmadı.
Efendim. Tamam. Bunu duyduysam.
Biraz boyum uzun olduğu için böyle kameraları da hani o tarafa da mesela Fatma Hanım'a da buradan uzandım falan.
Hı hı. Tamam iki kez olunca söyleme gereği duydum.
Tamam
Çünkü
İki kez mi oldu?
kusura bakmayın.
üzüldüm. İki kez oldu.
Kusur,
Göreceksiniz
Neyse.
sizin o ponçik kalbinizi kırmak istemedim.
izlerken. Teşekkür ederim. Çok incesin.
Tadına bakalım.
Hadi afiyet olsun.
Şerafettin burada. Selam, ne haber?
Çatalım yok benim. Kaşıkla mı yiyeceğim?
Muhallebi ya bu.
Bilmem.
Bir de keş...
Hiçbirimizde çatal yok. Bak bu sana özel bir durum yok. Hiçbirimizde çatal yok.
Evet ama ben bunu kaşıkla yemek istemezdim.
Neden?
Muhallebi, yani örnek veriyorum bir pastane mesela, isim vermeyelim şimdi.
Ama neden?
Hı hı.
İs- Muhallebi yediğinizde ben çatalla sunulan bir kafe, efendim sizde söz veya sizler
Fatma Hanım, alabilirim.
Yani evet.
gördünüz mü muhallebicide bir çatal olduğunu?
Ama bunu koyarsınız, ben kendim tercihimi kendim kullanırım.
Koydum,
Sonuçta hep...
Bilmiyorum.
sonra dedim ki derler ki ya dalga mı geçiyorsun bizimle? Muhallebi yapmışsın, çatal koymuşsun.
Ama muhallebiniz tam muhallebi kıvamında mı? Kaşıkla yenecek değil, çatalla da ben bunu alabilirim. Çok rahat.
Ne kıvamda?
Mu... Muhallebiyi de bıçakla kesmiyoruz ama biz.
Krem şanti tadı geliyor bana.
Evet, onu da şöyle yapıyorlar ya, böyle bakıyorsunuz falan. Bunu da hatta gerek koy, düşünmedim. Sonra hani e, Gürbüz'de falan da hatta sordum, dedim ki ne yapalım?
Muhallebiden çok krem şantisi daha fazla.
Çok tatlı.
Krem şanti.
Krem şantisi mi?
Yani bu üzerindeki artık krem şanti diye, evet, evet krem şantisi.
Ben bitirdim.
Hani muhallebi tadı daha süt tadı gelsin isterdim. Muhallebi böyle bir şey değil.
Peki. Bir Fatma'yı dinleyeyim.
Çok aşırı tatlı geldi muhallebisi.
Yemiş galiba.
Bilmiyorum şekerimi kaçırdınız ya da ölçüde
Hayır, krem şantisinden dolayı.
Hiç tatlı değil.
lütfen. Krem şantinden değil, şeyden bakın önce.
Baktım ben hepsine, bir daha bakalım.
Konuşmadan yemediniz ki, bir yiyin önce. Sabahtan beri sürekli tamam bu evet kaşıkla yenir. Neyle yenecek?
Neden sizi rahatsız etti?
Rahatsız etti çünkü bu kaşıkla yenir.
Hı.
Çatalla yiyemezsin ki bunu. Mümkünatı yok yani.
Bu benim tercihim.
E, tercih ama doğrusu da bu yani.
Hayır.
Tercihi bana bıraksaydı diyor.
Evet, normalde.
Doğrusu da bu. Yok öyle bir şey.
Neyi neyle yiyeceğimi ben bilirim. Önüme koyduğuna bakarım diyor.
Restoranta
O zaman restoran
Ama
gittiğinde söyler.
servisi mi istiyorsunuz siz?
Evet.
Buraya bir tane küçük kaşık, bir tane büyük kaşık, küçük çatal, büyük çatal.
ya şöyle söyleyeyim size, bu muhallebi mi? Bu muhallebi mi? Bana söyleyin.
Muhallebi muhallebi.
Ne o? Baklava mı?
Zuhal Hanım, bakarsanız çok ince ve sert bir şey.
Bakıyorum.
Yani bu muhallebi değil bence.
Öyle oynamayın yalnız ya, hoş değil.
Üzerinde de krem şanti.
Çok karıştırdınız.
Tamam, oynamam.
Bir kenarından yapabilirsiniz bütün yorumlarınızı. Ben çok
Evet.
Ona da ben karar veriyorum.
şekerli buldum.
Evet.
Gerçekten muhallebisi çok şekerli.
Muhallebisinin kıvamı nasıl?
Kıvamı kötü değil. Güzel. Beğendim aslında ama e, şekeri o kadar çok baskın geliyor ki inanın.
Şekeri iyi aslında. Ben çok beğendim şekerini ya.
Ya gerçekten bence şekeriniz düşmüştür bilmiyorum ama
Yani
Muhallebisinden minicik ya, başka yorumlara bak.
şöyle şeker oranı tamam. Sonuçta bir tatlı yani. Muhallebi olduğu için şeker oranı bence doğal, normal şekerli.
ama çok fazla.
Yani oranı gayet iyi ama
Hayır, hayır, hayır. Katılmıyorum. Çok fazla.
Değil, fazla asla değil
şu, ben şunu
İnanın çok fazla.
bence.
söyleyeceğim. Çok takıldım belki ama yine sunum. Yani sunum çok önemli bence bir lezzet
Bir kere
Evet.
açısından.
yani siz de aşçıyım diyorsunuz ama bunun krem şantisi arasında olmalıydı. Ben üçgen tatlı deyince karşıma hiçbir şey çıkmadı. Üçgen tatlı, kare tatlı, ovarlak tatlı, yuvarlak tatlı, dikdörtgen tatlı, gerçekten bir şey
Çıktı.
Geometrik
Bir şey bulamadınız.
çıkmadı.
şekilde diyorsun.
Çıktı, çıktı.
Yani çünkü bir hani muhallebi bu. Muhallebi yazsaydınız keşke. Alengirli isim bulup böyle wow ne bir menü hazırlamış Canan Hanım dedirtmeseydiniz.
Geliyorlar beni.
Yani bu bir de üçgen de değil. Sorun orada.
En son tatlıda en azından böyle bir fresh bir lezzet. En azından üstüne yanına çilek olur, muz olur. Herhangi bir meyve beklemiştim. En azından bizi bastırabilecek bir şey olmalıydı bence. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Yani ceviz koydum süs olarak. Evet, meyve de konulabilirdi. Bu arada muhallebi seçmemin sebebi de o.
Ya ben meyve olmasını isterdim açıkçası.
Yani et yemeği falan olduğu için.
Peki bir şey soracağım. Ben daha evvel üçgen tatlı bu formda bir şey yememiştim. Bu bisküvileri böyle altında Yani böyle mi olması gerekiyor? Bunların bütün halinde olması gerekmiyor mu bir kalıp halinde?
Ben de öyle bekliyordum.
Böyle olmaması gerekiyor değil mi? Sanki bu işte bir hata var gibi geliyor.
Ya yeterince sıkıştırmamış onu. Böyle kalıp
Da-
Muhallebisi
şeklinde olması gerekiyordu.
dağınık bu.
yeterli değil muhallebisi.
Bu yani tutmamış ki.
Katlanmamış o kıvamı.
Yani bu üçgen formu da yok. Öyle bir şey de yok.
Üçgen şeklinde kestim. O şekilde sunum ettim.
Kesmişsin ama yani tam çıkmamış da çünkü tutmadığı için.
Almadım. Hı hı.
Çünkü muhallebisi yetersiz. Zuhal Hanım bunun muhallebisinin bir tık daha fazla olması gerekiyor.
Bunu aslında iki
Kalın olması
Kalın olması gerekiyor.
Zaten
gerekiyor.
Tabaka yok burada.
katlansaydı o olurdu ama katlanmamış.
Burada sadece çok az muhallebi üzerinde krem şanti, altında da ufalanmış ezilmiş bisküvi var.
Evet.
Bir katman oluşmamış ki, oluşturamamışsın.
Yani bir çocuğu kandırmak için yapılan bir tatlı ya da atıyorum arın.
Çocuğu kandırmak mı?
Evet hani mesela çocuklar tatlı ister ve anneleri hemen bir şey yapayım da yesin gibi bir şey vardır ya, onun gibi.
Sen nasıl buldun tatlıyı?
Ee, ben tatlının muhallebi kısmını beğendim. Yani şeker oranını beğendim. Ama form asla değil. Zaten üçgen tatlı yazınca asla bunun olabileceğine dair ihtimal vermedim. Zuhal Hanım'ın da dediği gibi farklı farklı bir sürü üçgen tatlı var. Katlanarak bunun yapılması gerekiyordu. Üçgen formunu alıp yani kare kesmeniz, katlamanız, sonrasında e, bu bisküvileri üzerine yuvarlamanız, belki yapıştırmanız gerekiyordu. Krem şanti arasında kalacaktı. Kesince o geçişi biz hissedecektik damağımızda.
Ya muhallebi üstüne krem şanti sıkmak bilmiyorum ne kadar doğru yani.
Doğru değil aslında. İkisi de içinde şey,
Olan muhallebini de
Çok
aynen.
sulandırmış zaten.
çok kafam çok karıştı.
daha da ağırlaştırmış bu arada.
Kafan karışmış belli, bu tatlıya da
Evet.
Ama e, Zuhal Hanım gerçekten çok güzel.
yansımış. Karışık bir tatlı bu.
Yarışmak çok güzel ama
Tabii.
Sit.
e, o stresi yönetmek, zaman, o et olayı bir kere gidip geldim ya, ben oturup bir ağladım.
Tabii ki tabii ki tabii ki onu anlayabiliyorum. Evet evet o seni çok bölmüş. Ha kıyamam.
Bir oturdum bir ağladım. Dedim ki Gürbüz tamam ben bırakıyorum falan
Olsun. En azından
O zaman
dedi.
menünü eksiksiz çıkardın.
Eksik çıkardı, evet.
ama daha dikkatli olsaydınız oturup ağlamazdınız.
Önemli bir şey.
Ama hepimiz yapacaktı o hataları.
Kendi kendi dizini kendi düven mi ağlardı? Neydi öyle bir şeydi?
Yok, ben onu takdir ediyorum mesela. Hani Canan Hanım hep bana şey aldınız ya.
Ben eksik çıkarmak istemedim.
Evet ben ikinci kez eti yapmış olmanızı söylemeniz benim için iyi bir şey.
Evet evet evet. Ama bu yani tabii ki ister istemez eli ayağı birbirine dolanmıştır.
Evet.
Yani zaman kaybı.
Evet. Mutfakta yaşamaması istemediği şeyler.
Dolayısıyla olur öyle hatalar ama tabii ki biz de olan yemekleri eleştiriyoruz.
Aynen.
Önümüze gelen sonuca bakıyoruz.
Mesela eksik.
Bakalım bu sonuçlara göre puanlar nasıl olacak? Haftanın ilk açık oylaması için hazırız.
Hiç puan beklemiyorum. Hiç beklemiyorum çünkü yani puan vermemek üzerine konuştular zaten. O yüzden bir umudum yok. Yani vermeleri gereken puan da bana sorsanız evet şanssızlıklar yaşadım ama pilavım, çorbam çok güzeldi. Yani salatada farklı bir lezzet olabilir ama lezzeti güzeldi. Yine bir altı puan bekliyorum.
Evet, ilk günü geride bıraktık. Haftaya Canan'la başladık. Son anda eksik menüden yırtan bir e, yarışmacı oldu.
Evet.
Dolayısıyla puanlarımızı üçten başlatacağız bugün için. Dileriz bütün hafta böyle gider. üç ila on arasında beğendiğiniz yemeklere göre bir puanlama yapacaksınız.
Umarım.
E, masa ve servis süreleri de önemli. Onlarda da eksik yoktu. O halde buyursunlar. Siz üçten başlayın bakalım puan vermeye.
E ben de menüsünü hatırlatayım. Açabilirsiniz tahtalarınızı. Kimse kimseye bakmasın lütfen yazarken. İlk olarak zerdeçallı balkabağı çorbasıyla başladık. Haftaya ara yemek tabağımızda sucuklu, peynirli, domatesli biberli bir börek. Yanında da peynir dolgulu patlıcan sarma vardı. Ana yemek olarak bize e, üstünde bir hamur kapamasıyla güveç getirdi. Yanında da arpa şehriye pilavı eşlik etti. Salatası ise soğanlı yoğurtlu bir salataydı. Aslında mezeydi ama kendisi o şekilde yazdırmıştı. Tatlı olarak da bugünü üçgen tatlı ile kapadık. Sizler de tahtalarınızı kapadınız. Ama tekrar açmak isteyen var mı tahtasını?
Ben açayım istersen.
Puanını değiştirmek isteyen var mı daha doğrusu? E, kaç puan istiyorsun Canan yemeklerine? Yani senin beklentin ne?
Ee, yani şanssızlıklar yaşadım Zuhal Hanım ama çorbam, e, işte ara mezelerim, pilavım, tatlımın tadı bence gayet güzeldi. Herkes bir bıyık altından gülüyor Ali
Meze
Bıyığı olan
Can Bey.
dediniz ya
Ali Can Bey ve hafif
Evet ben ıs- e, ama mezeydi ya patlıcan sarmam ve işte hani o ara meze diye
patlıcanın.
salatanız.
geçiyor ya. Ha, evet.
Mesaj.
Kerim'in puanıyla başlıyoruz bugün ilk olarak açık oylamaya.
Evet.
Evet Kerim, şimdi açık bir şekilde karşıya doğru tutarak ve de yüksek sesle zikrederek puanını söyle.
Ben beş verdim.
beş.
Evet.
Kapatabilirsin. Neye verdin iki puanı?
Ee, şöyle bir emeğine verdim ilk olarak. Yarışmaya katılmak için cesaret göstermiş, katılmış, bir şeyler için uğraşmış.
O zaman herkese artı bir puan verecek misin?
Ama bu artı.
Yani veririm. Ben eğer her şeyi eksiksiz bir şekilde çıkarıyorsa veririm yani.
E ne güzel. E ver.
Eksiksiz ise ürünlerin hepsi.
Tamam. Bir de çorbaya mı verdin?
Bir puanla çorbaya verdim. Çorbayı zaten beğendiğimi söylemiştim.
Diğer yemeklerin puan olarak karşılığı yok muydu sende?
Yok. Hiçbir karşılığı yok bende.
Sen ne diyeceksin Canan?
Yani sunum olarak da yok, yemek olarak da yok.
Patlıcanı beğenmişti aslında Kerim Bey.
Ha, beğenmiş miydin patlıcanı?
Ee, hani muhallebinin de şekerini falan beğenmişti
Tatlı.
Ya şekerini beğenmiştim ama sunum olarak beklediğimden çok daha farklı bir ürün geldi.
diye hatırlıyorum.
Yani sunum olarak çok daha başka bir şey beklemiştim. Meyve beklemiştim. Hiçbiri gelmedi. Bir hayal kırıklığına uğradım. Benim tek puanım size dediğim gibi çorbadan yana oldu.
Bence bu beğenmediği halde fazla bile vermiş oldu.
Size ne Özgem Hanım? Size ne yani? Kerim Bey'in puanı.
Ya o her şeye karışacak ama.
Hayır,
Ha gerçekten
Olmaz.
fikrimi beyan etmek
Şimdi o
anlayamıyorum
için
bir, bir
yani.
bir şey söyleyeceğim.
kişinin yorumuna yorum yapmazsa olmaz.
Alican Bey, ben burada fikrimi beyan etmek için buradayım.
Bak bana da yapıyor. Tamam.
Tabii ki de edeceğim.
Tamam.
Evet, şimdi de Ali Can'dan yeni bir puan geliyor Canan'a. Evet Ali Can, aç ve söyle lütfen sen de. Kaç?
Ben de Canan Hanım'a beş puan veriyorum.
Beş.
Evet.
Kapatabilir. Sen neye verdin iki puan? Ne oldu?
Bu ne ya? Onlar beş puan veriyor, şey oluyor. Özgem böyle oluyor.
Öyle mi? Ben de ne yapıyor dedim Canan.
Çünkü doğru bulmuyorum ama onların tercihi.
Ya doğru bulmuyorsunuz. Benim tercihim o zaman bırakın ben puanımı verdim, yorumumu yapayım.
Zaten ben yorum yapmadım.
Tavırlarınızla ve sesinizle rica ediyorum bölmeyin.
İki puanı neye verdiniz Ali Can Bey?
Her şeye karışan...
Siz benimle konuşun lütfen.
Zuhal Hanım, ben burada robot değilim ki beni yönlendirmeye çalışıyorlar.
İki puanı.
Şimdi şöyle bir durum var. İki taraf da haklı bu konuda.
Hı hı.
Şöyle, Diğer yarışmacıların da puanlar üzerine yorum yapma hakkı var. Eleştirebilirsiniz çünkü yarın bir gün size de puan verecek. Ama bunun da sırası var.
Herkes unutuyor ki kendi porsiyonunu bile zor çıkarttı.
Gene ne var?
Eksik sayılabilirdi.
Siz onu
Evet.
Ve onun ama
söylemeseydiniz biz eksikten puan verecektik. Bence bu konuda hiç ağzınızı açıp yorum yapmayın.
Bence yanlışlıkla o iyiliği yapmıştır.
Eğer hatırlatmasaydınız, aynen.
hayır, iyilik olarak
Hatırlatmasaydınız şu an üç altı
Yanlışlıkla mı diyorsun?
iyilik olarak değil elimde hayır bunu evet bunun kabul edilebileceğini düşünmedim çünkü yoktu.
verebilecektik. Eğer stratejik yaklaşıyorsanız bunu göz önünde bulunduracaktınız ve buna göre siz yaklaşım sergileyecektiniz.
Benim için yok yani, hala da yok.
Hı hı.
Bakalım Özgem'den çok merak edilen bir puan gelecek şimdi. Evet, görelim bakalım Özgem ve de duyalım. Kaç vermişsin?
Benim puanım dört.
Au.
Çünkü zaten eksik sayılabilecek bir menü vardı. Onun dışında yiyebileceğim hiçbir şey yoktu.
Kapatabilir misin? Hiçbir şey. Yapma ya, haksızlık oldu biraz.
Gerçekten yoktu. Hayır, aç kalsam bile bir tek sıcaklığına ve dediğim gibi Canan Hanım'a e, hani ikinci kez bir daha emek sarf ettiği için dört veriyorum.
Hayal gidip etini de almasa
Evet, o zaman gerçekten üç verirdim.
Ben üç bekliyordum açıkçası.
Çünkü
Ben mark burada yemek yaparken ikinci kez markete gidip bir şey alıp geleceğim. O zaman bana artı bir puan vermek zorunda kalacaksınız.
hayır, ben şu an artı bir puan vermedim. Bunu pozitif bir şey olarak değerlendirdim.
Dediniz ya, ona emek ikinci kez gittiği için dediniz ya.
yemeklerde puan verecek bir şey bulamadım ama eti gidip aldığı ve yetiştirdiği için o çabasından dolayı da bir puan vermiş
Evet, bunları sıcaklığını ve bunu beğendim yani. Evet, çabasını beğendim.
Tamam, ben de ikinci kez gideceğim.
lütfen.
Daha fazla çaba vereceğim. Bana da artı bir puan vereceksiniz.
Tamam, inşallah yemeğinizi yakarsınız ve bir daha gidersiniz. Ben de size yine bir puan veririm.
Aa, bu kötü oldu evet.
Aman Allah korusun.
Eğer çünkü bunu yorumluyorsunuz.
Ya bir puan verebildiniz değil mi Özgem Hanım?
Evet, bir puan verebildim.
Yani işte o örnek veriyorum, bakın yağlı dediniz ama lezzete bakmadınız.
Ben çorbanın puanını sorgularım.
İnanın biliyor musunuz, lezzete baktım ben gerçekten.
Yani çor çorbam çok
Çorba puan almayacak bir çorba değildi.
Ama zaten çorbayı
lezzetliydi.
Ha,
söylüyorum.
Aslında çorba
söylemiş.
Sıcaklığı bir şey söyleyeyim mi?
sizlikti. Sizlikti, sağlıklıydı. Hani diyorsunuz ya ben daha böyle sağlıklı
Tamam e, hanımefendi, ben
Peki. Peki.
beslenmeye çalışıyorum.
zaten çorbanın sıcaklığını da beğendim.
Devam ediyoruz. Evet.
Ama sıcaklığı değil, tadı güzeldi.
Kimse beğenmezken.
Son puan gelecek bugün için Fatma'dan Canan'a. Evet Fatma, sen de öğrenelim lütfen verdiğin puanı. Kaç?
Dört.
Ha, dört, dört mü? Dörde bak.
Ya dördü bile verememiş Fatma. Yani böyle yaz
Vereme, vereme, eli gitmemiş.
Elim gitmedi, titredi ama yine, yine de hani vereyim
Fatma yaz, böyle büyük büyük dört yaz ya.
Allah
Ha dörde de gitmedi elin.
dedim.
Allah. Sen bir puanı sembolik neye verdin?
Neye verdim? Bakın ben e, şeylerde de zaten yorum, yorumlarımda da anlaşılır zaten.
Merak ediyorum.
Ben yalan konuşmam, yalan da yorum yapmam. E, çorbanızın olması gerektiği gibiydi ama sadece e, şekeri fazlaydı. Bir, ikincisi patlıcanı hafif E, beğendiğimi söyledim. Onun dışında hiçbir şekilde olumlu.
E niye ikisini birleştirdin? sıfır beş sıfır beşten bir mi etti?
Ama o da,
Muhtemelen.
E madem bir tane ara yemekte ürün beğendin, bir de çorba.
hayır hayır çorba tamamıyla, hayır çorba değil.
Ha tam beğenmemiş.
Sadece kıvamı gerçekten güzeldi.
Allah. Bir beş vereydin o zaman.
Tekrar söylüyorum, ellerinize sağlık ama e, bir puan sadece ikisine. Ama öbür türlü olumlu hiçbir şey yoktu maalesef.
Peki. Evet Canancığım, geçmiş olsun.
Üzgünüm.
Eline emeğine sağlık. Her şeye rağmen tabii ki e, performansını sergiledin. Herkes bir takım hatalar yapacak hiç.
Oluyor oluyor evet.
Evet.
İlla ki.
Yarın yarışacak yarışmacımıza şimdiden başarılar diliyorum ve sizlere de artık iyi akşamlar demekten başka ne kaldı ki elimizde bilemiyorum.